Selam amına koyayım, ben ESesCRAYZ. Yepyeni bir Alan Becker abimizin yepyeni bir animasyon videosu karşınızdayım. Alan Becker abimizin kanalına like atıp abone olduysanız başlıyorum. Yani bizim sarı bir şeyler deniyorlar Minecraft üzerinde. Blok. Bekle. Lan! Masa üstünü kırdık. Bekle, ne yapmalıyım, ne yapmalıyım? Tamam. Yeni gibi ya. Bir şey görmediniz. Olmadı ya. Bekle. Oo, masa üstünde direkt Minecraft ha. Aa, iyiymiş. Ah. Neredeyim lan ben? Bunlar ne? Ray. Bu ne? Wagon. Bekle bir dakika. Sen şuraya gel. Whee! Mükemmel mükemmel. Şimdi bunu daha iyi yapmalıyız. Bundan değil mi? Evet, bundan. Göt göt göt. Hadi. Whee! Mükemmel. Bekle. Beyler gelin gelin. Biz şimdi. Ne yaptın sarı? Beyler bunlara binin. Sorgulamayın. Bunlara mı? Bunlar ne? Aşağı doğru gidiyor bir de. Bunlar. Dur bir dakika. Kaç. Hayır. Kaçamazsın. Bin şuna. Hayır. Bin. Beyler siz de. Yaptık çare yok. Binelim. Yaşasın. Hadi gidiyorsunuz. Whee!
Çok iyi. Vay be. Lan lan lan. Hayır. Ucuz atlattık. Zaten. Vay be sarı. Merhaba. Adam yapmış ya. Süper. Bitti mi? The end. 3 nokta. DK. Hadi bakalım. Burayı tam test etmemiştim ama deneyeceğiz. Geliyorlar. Yaşasın. Ölmemişler. Evet. Ananız. Evet beyler. Kanala like atıp abone oluyorsanız bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.